Tamam baba, geliyorum. Allah'tan Kadriye delisi yok da tımarhaneden kaçış kolay oluyor.
Hop! Ne oluyor, nereye?
Sana ne?
Annem hiçbir yere gitmesin dedi.
Geleceğim hemen. Dün aldığım kıyafetler büyük olmuş. Malum. Geldiğimizden beri huzurla yemek yemedik ya, zayıflamışım.
Bak babam bir daha ararsa söyle, bizden uzak dursun. Ne yapıyorsa yapsın, gitsin dönsün Almanya'ya.
Bana bak, sen iyice sevdin burayı. Bence arada sen de çık bir dolaş. Nerede yaşamayı seçtiğini bir gör.
Seyit Ali'ye kim bakacak?
Sen bakacaksın Kerem. Madem abisisin bak o zaman. Vay Kerem.
Şş, Defne bak geç kalma. Bak bekliyorum. Gel hemen.
Başak, oldu. İş oldu.
Aa, görüştün bitti mi?
Evet, aldılar işe başlıyorum. Sana çok teşekkür ederim Başak. Çok teşekkür ederim. Geldiğimden beri her şeyime koşturuyorsun.
Ya Melek, ben bilemedim ki biz doğru bir şey mi yaptık şimdi?
Neden?
Ya ne bileyim, koskoca Karadağların kızı hasta bakıcılık mı yapacak?
Ama neden? Ben hırsızlık etmiyorum, uğursuzluk yapmıyorum, çalışıyorum.
Ya orası öyle de.
Sen dert etme. Ben Almanya'da daha ne işlerde çalıştım Başak. Bu iyi oldu.
Öyle diyorsan.
Oho sen daha gelmedin mi? Çenen değil elin işlesin hadi hadi.
Hemen başlıyorum.
Hadi bakalım. Babana selam söyle, tamam mı?
Tamam Cumali amca, hayırlı işler.
Hadi uğurlar olsun yavrum.
Cumali Ustam.
Heh.
Evet maşallah maşallah. Bugün yüzün gülüyor ha.
Ya ne edeyim Zeynel ya? Milletin utancıyla uğraşmaktan kendi hayırlı işlerimize sevinemez olduk vallahi.
Hayırdır usta? Anlat hele de biz de gülek ha.
Yok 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 yok. Vaktiyle alırsınız müjdeleri. Öyle ulu orta konuşup da uğrunu kaçırmak istemiyorum ha. Malum kem gözler dört dönüyor etrafta.
Ya Rabbi ya Resul.
Ya aç şu telefonu Kadriye, aç.
Hayırdır oğlum? Kime sinirleniyorsun?
Alo. Ha, ne diyorsun Kadriye? Nasıl oldu Zeynep Hanım, iyi mi? Ay maşallah, ellerinden öperim, çok selam ilet benden. Ya ne de Kadriye'ndeyik, çalışık biz de Kadriye. Öyle mi? <laughs> Ya değil mi? <laughs> Ya ne oluyor? Ortalık karıştı. Efendim Ali abi.
Mahmut yengenin siparişleri hazır. Beşiği marangozdan geldi. Cilası pek güzel oldu. Çocuk odası takımı da tamam.
Ellerinize sağlık abi. Allah razı olsun sizden. Ellerinize sağlık. Ben size bir araba göndereyim de onları aldırayım sizden.
Yarın nakliye çıkacak. Biz bırakalım konağa istersen.
E olur vallahi o da olur. Allah razı olsun. Sağ ol Ali abi. Siz eşyaları getireceksiniz de ben Kadriye'yi nasıl getireceğim? Baba, benim az bir işim var. Halledeyim de geleyim.